Sence en toksik özelliğin ne?
En toksik. Toksik nedir? Toksik şimdi toksik. Bence çok...
Zehirli.
Gö- Tamam biliyorum. Tok- it's an English word abi. Toksik İngilizceden geliyor. Um, hayır, hayır, hayır.
Yo.
Bir dakika, toksik.
Yo, Öztürkçe. <laughs> Evet.
Yeni Çeşme'den geldim. Şey için, çekimler için. Outlet diye bir koskoca tabela var.
Hı hı.
Abi Türkçe'de W diye bir harf yok.
Evet.
Outlet zaten İngilizce bir kelime.
Evet. Ne oluyor? Sana niye dalıyorsunuz abi?
Bana niye yani bana...
Çok haklısın. Bunda sana verebilecek en ufak bir ce- cevabım yok.
Ay bak şöyle diyeyim sana, arkadaşımla işte yürüyoruz. Ben de şey dedim, aa bak ne güzel bir restoran var, Date. O da şey dedi, Kerem o date. Bayağı date yazıyor ama o date. Ya okey ben date desem anladın mı? Date abi, bayağı date.